Egoizmin, bencilliğin, aptallığın, saygısızlığın ve düşüncesizliğin doruğa ulaştığı günümüz dünyasında iki terim giderek yaygınlaşıyor. Bugün, narsizmi ve kime narsist denildiğini konuşacağız. Narsistik özellikler sergileyen veya sürekli büyüklenmeci davranış sergileme, hayranlık duyulma ihtiyacı hissetme ve diğer bireylere empati duymama ile karakterize edilen ve narsist kişilik bozukluğu olarak tanımlanan ruhsal sağlık durumu olan bireye narsist denir. Şimdi de, yaygın olarak narsistlerle ilişkilendirilen en temel özellikler ve davranışlara göz atalım. 1. Büyüklenme. Narsistler sıklıkla şişirilmiş bir biçimde kendilerinin önemli oldukları duygusuna ve kendilerinin benzersiz, istisnai veya özel muamele görme hakkına sahip olduklarına inanırlar. 2. Aşırı derecede hayranlık duyulma ihtiyacı. Sürekli olarak başkaları tarafından hayranlık duyulma ve onaylanma peşindedirler, ilgi görmeye ve onaylanmaya gereksinim duyarlar. Değerlerinin yeteri kadar tanınmadığını hissettiklerinde rahatsız olurlar. 3. Empati eksikliği. Narsistlerde başkalarının hislerine ve ihtiyaçlarına karşı genellikle bir empati eksikliği vardır. Başkalarının duygularını ve bakış açılarını anlamakta veya önemsemekte zorluk çekerler. 4. Özel muamele görmeye hakkı olduğu duygusu. Narsistler, başkalarının kendi ihtiyaç ve arzularını karşılamasını bekleyerek özel ayrıcalıklara veya özel muamele görmeye hakları olduğuna inanırlar. 5. Manipülatif ve sömürücü. Başkalarını kişisel çıkarları için manipüle edip sömürürler. O bireylerin haklarını gözetmeden kendi hedeflerine ulaşmak için diğer insanları kullanırlar. 6. Kıskanç ve rekabetçi. Narsistler başkalarının başarılarını ve sahip olduklarını kıskanırlar, üstünlük duygularını sürdürmek için onlarla rekabet etme veya onları aşma ihtiyacı hissederler. 7. Kırılgan özsaygı. Kendi yaptıklarıyla çelişen bir şekilde narsistlerin çoğu dışarıya karşı gösterdikleri büyüklenmeci maskenin arkasında kırılgan bir öz saygıya sahiptirler. Eleştirilere karşı aşırı derecede duyarlıdırlar ve kendi değerleri sorgulandığında kızgınlıkla veya kendini savunur şekilde tepki verirler. 8. İlişkileri sürdürmede zorluk çekme. Narsist kişilik bozukluğu ilişkilerde gerilmeye neden olur çünkü narsistler genelde diğerlerine duygusal yakınlık ve empati kurma ve başkalarıyla sağlıklı ve karşılıklı bağlar kurup sürdürme konusunda zorluk çekerler. 9. Başarı, güç ve güzellik hayalleri.
Çok büyük bir başarı, güç veya fiziksel çekicilik elde etme ile ilgili büyüklenmeci düşler kurarlar. 10. Sabırsızlık ve hırçınlık. Narsistler, arzu ettikleri ilgiyi veya tanınmayı hemen göremedikleri zaman sabırsız ve sinirli olurlar. Narsizmin geniş bir yelpazede var olduğunu ve narsist özellikler sergileyen her bireyin klinik olarak narsist kişilik bozukluğu tanısına sahip olmadığını belirtmek gerekir. Narsist kişilik bozukluğu tanısı, genellikle ruh sağlığı uzmanları tarafından kişinin davranışının, düşüncelerinin ve duygularının kapsamlı bir değerlendirmesine dayanarak konur. Narsizmin yönetilmesi zor olabilir ve hem birey hem de onun ilişkileri üzerindeki etkisini ele almak için psikoterapi veya danışmanlık yardımı alınabilir. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Narsist kişilik bozukluğu ile ilgili sorularınızı, düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi videonun altındaki yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.